Gökyüzünden günlük haber bültenine hoş geldiniz. Gökyüzü sessizce değişiyor ama etkileri çok güçlü. 2025'in sonuna doğru yaklaşırken bizi karşılayan bu çifte tutulma döngüsü artık erteleyemeyeceğimiz dönüşümlerin başlangıcı. Hem güneş tutulması hem de ay tutulması arka arkaya gelecek ve hayatın görünmeyen yapı taşlarını yerinden oynatacak. Bu video sizi yalnızca bilgilendirmekle kalmayacak. Size yön, ilham ve güç verecek. Hazırsanız tutulmalar öncesi kritik eşikte birlikte yürüyelim. Çifte tutulmanın anlamı. Tutulmalar astrolojide bir dönemin kapanışı ve yenisinin başlamasıdır. Ama çifte tutulma, yani güneş ve ay tutulmasının aynı döngüde meydana gelmesi. İç ve dış dünyanızda aynı anda yıkımlar, yükselişler, yüzleşmeler ve yenilikler getirir. Bu kez tutulmalar, özellikle Boğa, Akrep ve Koç terazi akslarında gerçekleşecek. Yani hem değerlerimiz hem ilişkilerimiz sorgulanacak. Kim olduğumuzu değil, kim olmak zorunda olduğumuzu göreceğiz. Son 5 ayda neler değişecek? 2025'in kalan ayları: Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ve Ocak. Bu 5 ay, neredeyse 5 yıla bedel dönüşümler yaratabilir. Eylül, farkındalık uyanır. Bir şeylerin bitmesi gerektiğini sezersiniz ama harekete geçemezsiniz. Evren sizi dürter. Ekim, güneş tutulması geliyor. Dış dünyada değişimler başlar. Kariyer, aile, statü, kimlik konuları altüst olabilir. Kasım, ay tutulması etkisini gösterir. İç dünyanızda büyük bir yüzleşme. Kalp kırıkları, eski anılar, bastırılmış duygular yüzeye çıkar. Aralık, kriz sonrası netleşme. Kararlar alınır, rotalar çizilir. Ama her şeyin üstü çizilmeden yeniye geçilemez. Ocak 2026, yeni düzene alışma süreci. Artık başka bir siz varsınız. Ve geri dönüş yok. Tutulmaların temel teması, bitiş ve yeniden doğuş. Bu tutulmaların ana mesajı şu: sahip olduğunu sandığın şeyleri bırak. Gerçek gücünü keşfet. İlişkiler, para, kariyer, beden, çevre, ev. Tutulma bunların hangisinde zayıf bir nokta varsa orayı işaret eder. Ve size der ki, burayı büyüt ya da tamamen bırak. Ve siz buna direnmeye çalışırsanız, hayat size bunu zaten zorla yaptırır. Burç gruplarına etkileri. Ateş burçları, Koç, Aslan, Yay. Hayat hızlanıyor. Liderlik, karar alma, öne çıkma alanlarında sınav. Koç, kadersel ilişkiler. Aslan, aile ve kariyer çatışması. Yay, iletişim, yolculuk, eğitim dönüşümü. Toprak burçları, Boğa, Başak, Oğlak. Güven teması sarsılıyor. Mal varlığı, aidiyet ve sağlık konularında sınav.
Boğa, benlik, yön ve değerler. Başak, ruhsal alanlar, bilinçaltı patlamaları. Oğlak, sosyal çevre, itibar, gelecek planları. Hava burçları, İkizler, Terazi, Kova. Düşünce sistemleri değişiyor. İlişkilerde denge, fikirlerde özgürleşme. İkizler, kariyer ve yön değişimi. Terazi, ilişkilerde büyük final ya da başlangıç. Kova, yeni vizyon, yeni çevre. Su burçları, Yengeç, Akrep, Balık. Duygular kabarıyor. Aile, bağlılık, psikolojik sınırlar yeniden çiziliyor. Yengeç, içsel güçlenme. Akrep, kararlar, taşınmalar, sonlar. Balık, ruhsal açılım, sezgilerde patlama. Tutulma öncesi kritik uyarılar. Karar almayın, sezgi dinleyin. İlişkilerde dürüst olun ama manipülasyondan uzak durun. Gölge yönünüzle yüzleşin. Kıskançlık, kontrol, bağımlılık, erteleme. Bedeninize kulak verin. Uykusuzluk, halsizlik, duygusal patlamalar, ruh uyarıyor olabilir. Eskiyi bırakmadan yeniye geçemezsiniz. En çok korktuğunuz şeyi kaybettiğinizde özgürleşirsiniz. Kader yazılırken susulmaz, şunu unutmayın. Hiçbir şey sebepsiz değil. Eğer bu tutulma sizi yıkıyorsa, oraya fazladan tutunmuşsunuz demektir. Kendi içsel liderliğinizi kabul etmeden dış dünyada yol alamazsınız. Bu süreç sizi korkutuyorsa, bu, aslında içinizdeki potansiyeli henüz tanımadığınız anlamına gelir. Bu gökyüzü, sizin yeniden doğmanız için geldi. Son 5 ayda ne yaşarsanız yaşayın, bunun amacı sizi en saf, en güçlü, en özgür halinize ulaştırmak. Tutulmaların en büyük hediyesi. Hayatın nedenini fark ettirip, nasıl sorusunun cevabını size bırakmak. Artık eski siz değilsiniz. Ve bu harika bir şey. Şimdi derin bir nefes alın. Çünkü yolculuk yeni başlıyor. Ateş burçlarına genel. 2025'in sonuna kadar Koç, Aslan ve Yay burçlarını yoğun bir enerji sarmalı bekliyor. Özellikle Eylül ve Kasım aylarında gerçekleşecek çifte tutulma, ilişkiler, kariyer, finans ve özgüven konularında önemli kırılmalara neden olabilir. Bu sadece bir değişim değil, bu, içsel ateşinizi yeniden tanımlama süreci. Koç burcu. Sevgili koçlar, tutulmalar size özellikle ilişkiler ve yön değişimi temalarını getiriyor. Geçtiğimiz aylarda ben odaklı planlarınızın sonuçlarını toplamaya hazırlanıyorsunuz. Fakat şimdi biz bilinci devreye giriyor. Kasım ayı itibariyle hayatınıza yeni bir figür girebilir ya da mevcut ilişkilerde ciddi kararlar alabilirsiniz. Eylem zamanı, Eylül'de bir kapı kapanacak. Ama bu, yeni bir liderlik fırsatının habercisi olabilir. Aslan Burcu. Sevgili aslanlar, tutulmaların sizin için en çarpıcı etkisi kariyer ve aile aksında olacak. Özellikle Ekim sonunda gerçekleşecek ay tutulması, sizi yer değişikliği, kariyer revizyonu ya da ailevi sorumluluklar konusunda sınayabilir. Kritik uyarı: Eylül ve Kasım arası baskı hissedebilirsiniz. Ama unutmayın, parladığınız her kriz sizi bir üst basamağa taşıyacak. Yay burcu. Sevgili yaylar, sizler için çifte tutulma adeta bir zihinsel ve ruhsal uyanış etkisi yaratıyor. Özellikle yakın çevre, iletişim, seyahat ve eğitim alanlarında büyük değişimler kapıda. Eylül ve Kasım ayları arasında yapacağınız bir konuşma, yazı ya da yolculuk hayatınızın yönünü belirleyebilir. Sürpriz gelişme, Ekim sonu, beklenmedik bir teklif veya haber sizi yeni bir yola sürükleyebilir. Rasyonel olun ama sezgilerinize güvenin. Koç, Aslan, Yay. Ateş burçları için gökyüzü bu son 5 ayda sizi arındırıyor, büyütüyor ve yeniden doğuruyor. Her kararınız sizi geleceğe yaklaştıracak. Unutmayın, küllerinizden yeniden doğma zamanıdır. Bu içerik hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gökyüzü sizinle olsun. Ve şimdi sahneye çıkan burçlar. Toprağın sesini duyanlar. Dayanıklılığıyla bilinen, sadeliğin içinde kök salan burçlar. Boğa, Başak ve Oğlak. Bu tutulmalar, sizin gibi sabit duranları bile yerinden oynatacak. Son 5 ayda sadece yön değil, inançlar, alışkanlıklar, güvende hissettiğiniz ne varsa test edilecek. Hazırsanız, gelin birlikte bakalım. Toprak burçlarını bu çifte tutulma nasıl etkileyecek? Boğa burcu. Sevgili boğalar, tutulma enerjisi doğrudan sizi işaret ediyor. Bu yıl en çok etkilenen burçlardan birisiniz. Temanız, ben kimim ve neye değerim? Hayat sizi konfor alanlarınızdan çıkmaya zorluyor. Finansal konularda ani değişiklikler, ani taşınmalar ya da ilişkilerde kopuşlar yaşanabilir. Eylül-Kasım arası hayat sizi ya bir kayıp ya da bir farkındalıkla sarsacak. Ama unutmayın, her sarsıntı yeni bir güçle gelir. Tutulmalar, sizi özgüvenli, bağımsız ve çok daha bilinçli bir boğaya dönüştürmek istiyor. Güvendiğiniz sistem yıkılabilir ama kendi iç gücünüzü inşa etme zamanı geldi. Başak Burcu. Sevgili Başaklar, bu tutulma döngüsü sizde derin bir ruhsal sadeleşme etkisi yaratacak. Bırakmak, arınmak, teslim olmak. Karmaşık düşünce kalıpları, sorumluluklara sıkışmış duygular ve kontrol arzusu bu dönemde çözülmeye başlayacak. Özellikle Ekim ve Kasım aylarında bilinçaltınız çok aktif olacak. Rüyalar, sezgiler, geçmişten gelen içsel uyarılar artabilir. Kasım'daki ay tutulması size şunu soracak. Gerçekten seni ne mutlu ediyor? Ve sen neden hala mükemmel olmaya çalışıyorsun? Tutulmalar başaklara, ruhu yoran her şeyi bırakmayı öğretir. Yeni yıl başladığında çok daha hafif, özgür ve kalpten yaşamayı öğrenmiş olacaksınız.
Oğlak Burcu. Sevgili Oğlaklar, siz zaten bir dönüşüm sürecinden geçiyorsunuz. Bu çifte tutulma, sizi sosyal rolleriniz, sorumluluklarınız ve geleceğe dair vizyonunuzla yüzleştirecek. Temanız, gelecek planları ve sosyal kimlik. Eylül'den itibaren çevrenizde büyük değişiklikler olabilir. Bazı arkadaşlıklar sona erebilir, bazı sorumluluklar yer değiştirebilir. Ekim ve Kasım aylarında kariyer alanında önemli kararlar alabilirsiniz. Tutulma size şunu fısıldıyor. Sen güçlü olabilirsin ama yorgunsun. Artık yalnız değil, destek alarak ilerleme zamanın geldi. Yeni çevreler, yeni projeler ve hatta aşk. Ocağa geldiğimizde Oğlaklar, yıllardır ben kimmişim, yeni anladım diyecek kadar dönüşmüş olacak. Toprak, her şeyi taşır. Ama aynı zamanda en büyük dönüşüm orada yaşanır. Siz de hayatın taşıyıcılarısınız. Ama artık sadece yük değil, neşe ve özgürlük de taşımayı öğrenmelisiniz. Bu tutulmalar size bunu hatırlatıyor. Artık sabit değil, akışkan. Zorlayan değil, yön veren olacaksınız. Unutmayın, en derin kökler bile zamanla yer değiştirir. Ve siz, toprağın bilgeliğiyle bunu herkesten önce anlarsınız. Bu video sizin için bir pusulaysa, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gökyüzü büyük bir değişim fısıldıyor. Ve bu fısıltıyı ilk duyanlar, rüzgarın dilini bilenler. Hava burçları, İkizler, Terazi ve Kova. Tutulmaların etkisi başladı ve sizin için bu sadece bir değişim değil, bir içsel devrim. Bu çifte tutulma döngüsü, düşünceleriniz, inançlarınız, ilişkileriniz ve yönünüzle ilgili radikal farkındalıklar getirecek. Peki önümüzdeki 5 ayda neler olabilir? Ve en önemlisi, bu tutulmalar sizi hangi eşikte yeniden şekillendirecek? İkizler Burcu. Sevgili ikizler, çifte tutulma sizin için iletişim, eğitim, seyahat ve zihinsel netlik alanında büyük etkiler yaratacak. Temanız, gerçeği bilmek mi, anlatmak mı? Yazılı işler, akademik adımlar, dijital medya, yakın çevreyle ilişkiler öne çıkıyor. Eylül'de bir karar alabilirsiniz ama Kasım'daki ay tutulması o kararın ne kadar yerinde olduğunu ortaya çıkaracak. Yakın bir arkadaşla kopuş ya da bir iletişim krizi yaşanabilir. Fakat bu süreç sizi olgunlaştırmak, zihninizi netleştirmek ve daha az ama öz insanla yola devam etmeniz için geldi. Tutulmaların hediyesi, zihinsel berraklık ve doğru sözün gücü. Terazi Burcu. Sevgili teraziler, bu tutulmalar sizin doğrudan aksınızda gerçekleşiyor. Yani sizi derinden etkiliyor. Temanız, ben mi, biz mi? İlişkiler, ortaklıklar, evlilik, adalet duygusu ve sosyal denge masada. Güneş tutulmasıyla Ekim ayında partnerinizle ilgili beklenmedik gelişmeler olabilir. Bir ayrılık, ani bir birleşme ya da gizli kalan bir şeyin açığa çıkması mümkün. Kasım'daki ay tutulmasıyla birlikte ben ne istiyorum sorusu daha fazla yankılanacak.
Tutulmalar sizi duygusal bağımlılıklarınızdan arındırmaya ve gerçek eşitlik temelli ilişkiler kurmaya çağırıyor. Özgürleşmenin ilk adımı, içsel teraziyi yeniden kalibre etmekten geçer. Kova burcu. Sevgili kovalar, bu çifte tutulma süreci sizi köklerinizden alıp geleceğe taşıyacak. Temanız, yeni vizyon, yeni çevre, yeni kimlik. Eylül'de aile veya ev konularında büyük bir yüzleşme olabilir. Ekim'de kariyer alanında ani bir sıçrama ya da yön değişimi yaşanabilir. Kasım'da ise toplum önündeki kimliğiniz ve ait olduğunuz yer tamamen değişebilir. Tutulma size diyor ki, sen geleceği taşıyorsun ama geçmişin gölgesinden çıkmalısın. Sosyal sorumluluklar artabilir, toplumsal alanda daha görünür olabilirsiniz. Yeni bir sen doğuyor. Ve bu sefer eski düzenin dışında. Sevgili ikizler, terazi ve kova. Artık hayatı sadece anlamaya değil, yaşamaya başlıyorsunuz. Bu tutulmalar size yeni bir bakış açısı, yeni çevreler, yeni sözler, yeni yönler getirecek. Ama önce eski fikirlerin gölgesinden çıkmanız gerekiyor. Unutmayın, rüzgar yön değiştirir ama siz yelken açmazsanız kıyıya varamazsınız. Şimdi rüzgar sizin lehinize esiyor. Kalkın, konuşun, ifade edin ve kendinize yepyeni bir gerçeklik kurun. Bu video sizin için yol gösterici olduysa, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gökyüzü sizinle olsun. Sevgili izleyiciler, gök kubbe yeniden hareketleniyor. 2025'in en sarsıcı astrolojik olaylarından biri olan çifte tutulma süreci etkilerini göstermeye başladı. Bu güçlü gökyüzü kombinasyonları, özellikle su grubu burçlarını, yengeç, akrep ve balık, derinlerden dönüştürmeye hazırlanıyor. Peki önümüzdeki son 5 ayda neler yaşayacaksınız? Hangi duygular, hangi kararlar ve hangi fırsatlar sizi bekliyor? Bu videoda, çifte tutulmanın getirdiği enerji dalgalarını detaylıca analiz ediyor, duygusal zekanızın, sezgilerinizin ve ruhsal evriminizin rehberliğinde nelerle karşılaşacağınızı açıklıyoruz. Yengeç Burcu. Evin kalbi sende atıyor ama şimdi kendi kalbinin sesini dinleme zamanı. Yengeç, bu yılın son 5 ayında artık kabuğundan çıkma zamanı geldi. Tutulmalar seni köklerinden yakalıyor. Ev, aile, aidiyet, geçmişle yüzleşme. Ağustos sonu itibariyle, özellikle Merkür gerilemesiyle birlikte bazı eski aile meseleleri yeniden gündeme gelebilir. Ancak bu sefer onları geçmişin yumuşak perdeleriyle değil, artık büyümüş ve güçlenmiş bir bilinçle ele alıyorsun. Tutulma enerjisi seni duygusal yüklerinden özgürleştirmek istiyor. Eylül'de-Ekim'de özellikle ev, taşınma, mülk ya da yerleşimle ilgili sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Tutulmalar ne getiriyor?
Tutulmalar seni hem ailevi rollerinle hem de bireysel kimliğinle yüzleştiriyor. Bu son 5 ayda ev, yuva, kökler ve bağlılıklar teması yeniden tanımlanıyor. Artık herkesi korumak değil, önce kendini güçlendirmek zorundasın. İş ve kariyer. İş ortamında görünmez yüklerin altında ezilmiş hissediyorsan, bu tutulma seni görünür kılacak. Duygusal zekan sayesinde ekipleri yönlendirebilir, yöneticilik fırsatları yakalayabilirsin. Ekim sonunda yeni bir iş modeliyle öne çıkma potansiyelin yüksek. Aşk, ilişkiler. Aile ile partner arasında kalma teması bu dönemde keskinleşebilir. Kimin için yaşadığını ve kimlerle yaşlandığını gözden geçireceksin. Gerçek bağ ile duygusal alışkanlık arasındaki farkı ayırt etmen gerekiyor. Sağlık, ruhsal gelişim. Sindirim sistemin, mide, göğüs bölgesi hassaslaşabilir. Yavaş yemek, duygularla barışmak, regresyon ve aile dizimi gibi terapiler bu dönemde sana iyi gelecek. Kasım-Aralık aylarında yoğun duygusal boşalmalara hazır ol. Akrep Burcu. Sessiz gücün yükseliyor, küllerinden yeniden doğuyorsun. Kontrolü bırak, gücün gerçek kaynağını hatırla. Tutulmalar ne getiriyor? Tutulmalar, seni kendi gölgelerinle yüzleştirmeye geliyor. Özellikle bastırdığın öfke, kıskançlık, kayıp korkusu gibi duygular tetiklenecek. Ama bu seni korkutmasın. Çünkü artık kendini yeniden doğurma zamanı geldi. İş ve kariyer. Parasal konularda takıntılar, gizli anlaşmalar ve kontrol etme arzusu seni zorluyordu. Eylül sonu itibarıyla işbirliğine dayalı, daha adil sistemler seni yükseltecek. Gizli kalmış bir yeteneğin öne çıkabilir. Krizler, senin sahneye çıkış noktan olacak. Aşk, ilişkiler. Bu tutulmalar, senin için cinsellik, derin bağlar ve güven konularını gündeme getiriyor. Kırılganlığını göstermekten korkma. Kimi akrepler için bu süreçte ruh eşiyle karşılaşma ihtimali bile var. Ama önce eski bağlardan arınman gerek. Sağlık ve ruhsal gelişim. Akrep burcunun derinlikleri bu dönem sezgisel kapılarını açıyor. Kundalini çalışmaları, bilinçaltı temizliği, biyoenerji gibi ruhsal disiplinlere yönelmek senin şifalanmanı kolaylaştırır. Özellikle Kasım ayı, büyük bir dönüşüm kapısı gibi çalışıyor. Sevgili Akrep, tutulmalar seni zihinsel düzeyde dönüştürüyor. Düşünce kalıpların, inançların, öğrenme şeklin, hatta yakın çevrendeki insanlar bile değişiyor. Tutulma enerjisiyle birlikte senin için hakikat zamanı başlıyor. Bu, yalnızca kendi iç dünyana değil, dış dünyadaki ilişkilere de yansıyacak. Ağustos-Eylül arasında bazı dostluklar sonlanabilir ama unutma, giden her dost, seni kendine daha da yaklaştıran bir öğretmendir. Balık Burcu. Hayal değil, şimdi gerçek değişim zamanı. Hayal kurmaktan korkma. Ama artık onları gerçekleştirme zamanı.
Tutulmalar ne getiriyor? Tutulmalar seni gerçeklik ile hayal dünyası arasında bir köprü kurmaya zorluyor. Ruhsal ilhamların artık pratik hayatta karşılık bulmalı. Son 5 ay, seni bir rüya kurucudan, bir vizyon liderine dönüştürecek. İş, kariyer. Hayal ettiğin kariyer değişimi için artık evren seni destekliyor. Sanatsal işler, yaratıcı projeler, yardım kuruluşları ve manevi liderlik senin alanın. Özellikle Kasım sonu büyük bir ilham patlaması yaşayabilir, yepyeni bir yola adım atabilirsin. Aşk, ilişkiler. Tutulmalar, seni idealleştirdiğin aşk modellerinden uyandıracak. Gerçek ilişkilerde sınır koymayı, kendi alanını korumayı öğreneceksin. Ekim ve Aralık, yeni ve derin bir aşk için kapı aralıyor. Sağlık ve ruhsal gelişim. Uyku düzeni, alkol, şeker tüketimi, su dengesine dikkat. Balık burcu için bu dönem sezgilerin dorukta olacağı bir zaman. Meditasyon, rüya günlüğü ve su terapileri ruhunu canlandıracak. Sevgili balık, 2025'in son 5 ayı senin gerçek potansiyeline uyanış dönemindir. Tutulmalar seni para, değer, özsaygı ve güven konularında test ediyor ama aynı zamanda kutsuyor. Ağustos sonundan itibaren bir ben kimim ve neye değerim sorgusu başlayabilir. Bu sorgu seni geçmişte göz ardı ettiğin yeteneklerini fark etmeye götürecek. Ekim ayı itibariyle kendine yatırım yapma vakti. Bir eğitim, bir proje, belki kendi işine dair bir girişim seni bekliyor olabilir. Bu çifte tutulma süreci, sizi duygularınızla yeniden tanıştırıyor sevgili su grubu. Artık sadece hissetmek değil, bu duyguları şekillendirmek, yönlendirmek ve dönüştürmek zamanı. İlahi zamanlama sizinle. Son 5 ay, ruhsal anlamda bir ustalık dönemi olabilir. Ama bunun için önce kendinize dürüst olmalı ve yüzleşmekten korkmamalısınız. Duygularınız rehberiniz, sezgileriniz pusulanız olsun. Kanalımıza abone olmayı ve çan simgesine tıklamayı unutmayın.